Başla, başla, başla.
Doğduğun düzünü söyle işte.
Söyleyeyim mi?
Söyle. Mikrofonu yanaştır.
Sizden ayrılan olmaz mı benim? Ah aman ey aman. Ben ağlamam, ben ağlamam.
Olmaz. Olmaz. Bırak, bırak, bırak. Olmaz, olmaz.
Duman üstüne, duman, duman üstüne. Ah dumanı ben olaydım, dumanı ben olaydım. Elmalı yanakların, kök kiraz dudakların, hayranı ben olaydım, hayranı ben olaydım. Oyun olaydın, olaydın, sen de benim olaydın, sen de benim olaydın. Tane vardı. <laughs>